Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Batuhan. Bugün sizlerle Bedwars'a devam ediyoruz. Bu Bedwars'ın yirminci bölümü. Ciddi ciddi.
Evet, evet. Ama, ama ben...
Aa dur. Sesin geldi. Şey, bu sefer CraftRise'den geldi sesin. Demek ki sadece oyunda çalışıyor.
Aa harbi konuşuyor değil mi? Şu an geliyor.
Evet.
Aynen bak sol tarafta gözüküyor zaten konuşan kişinin ismi.
Aa, ekranım siyahlaştı lan demin bir kere. Lan yuh, ne oluyor, ekranım siyahlaşıyor.
Oğlum çok iyi lan.
Lan.
Oyunda konuşalım mı?
OpenGL hatası veriyor bir de. Ha bir de sen mikrofonu kapat. Oğlum her taraf siyah oluyor ikide bir. Yuh.
Kapattım.
Lan ikide bir OpenGL hatası veriyor. Ne alaka?
Şu an kapattım ama hala veriyor mu?
Yok, şu anda vermiyor.
Ha, sesi açınca veriyor seni kanka.
OpenGL hatası veriyor. Bu oyun çok fena kasıyor bir de şu anda bende. Oha oğlum, ne biçim kasıyor ya. Ulan bu gerçekten şey yap.
Yalnız oyuna beş yıl sonra girmiş olmam ayrı bir şeylik. Selamun aleyküm. Canım yok.
Şöyle yapacağım. Olsun olsun olsun. Kırdım.
Ananı kanka G P S limitini açtınız diyor bu bana.
Öldürdüm.
Normal tıklamayla açtım diyor.
Aferin.
Kanka bu bug'lı mı ya? Niye böyle oluyor?
Bilmiyorum. Craftrise bozmuş. <laughs> Yalnız ciddiyim, Craftrise böyle ne oldu ya? OpenGL hatası verdi.
Kanka galiba herkes
Dur bir de ben konuşmaya çalışayım.
herkes sonuncuyu tutmuş gibime geliyor.
Deneme. Geliyor mu şu anda?
Geliyor sesin.
Solda gözüküyor bir de.
Geliyor geliyor.
Konuştuğum solda gözüküyor.
Aynen aynen görüyorum. Kapat kapat yankı yapıyor.
Kapattım kapattım. Neyse at şimdi. Biraz yukarıya çık. Adamlar görecek. Yalnız ciddiyim, başta her taraf siyah oldu. Bütün bloklar.
Ben de ciddiyim. Sadece yukarıda yedi C P S yazıyordu ve G P S limitini açtınız dedi bana.
Hayır adam. Heh.
Şuna bak abi ya.
Lan öl. Heh, ölmüş.
Adam bana vururken bir şey yok. Ben dokuz G P S yapınca G P S limitini açtın diyor.
Lan adam. Yani benim yanımda. Heh, öldürdüm.
Oğlum sen benden iyisin ya. Ben eskiden iyiydim.
Yok lan, ucu ucuna öldürdüm ben de.
Kanka ben tıklayamıyorum yalnız. Öyle bir şey var.
<laughs> Sen en azından Speed Bridge'i düzgünce ne yapabiliyorsun? Lan adam kafama atladı ya. Haksızlık ya.
Bıktık ya. Ya bir değişiklik olsun.
<laughs> Yuh ya. Craftrise cidden kötüleşiyor gittikçe ne.
Ortaya gittim bu arada. Aynen. Son oyuncu bir, bir tık daha onu geçecek gibime geliyor ama.
Aynen, bir de oyuncu sayısı azalmış yani. beş bin oyuncu.
Kanka mavi bize geliyor. Mavi bize geliyor. Mavi bize geliyor.
Nereden nereden nereden?
Çapraz dikkat. Çapraz çapraz.
Oğlum oradan mor gelmiyor mu?
Oğlum atlamış adamlar bize. Lan geliyor. Oğlum mavi işte. Bak yan tarafımıza bak çaprazımıza. Oğlum bizim base'in çaprazına bak.
Mor lan o.
Lan mal bizim base'in çaprazı.
He. Ona mı? O mavi. Doğru.
Of kanka ben bilmiyordum mavi olduğunu. Çok teşekkürler. Bak bende ne var?
Ne demek ya? Hiç önemli değil. O güzel. Adamlar umarım görmez. Tabii kapkara şey kim görecek? Değil mi?
Hmm. Kesin kim görecek oğlum? Aa, aa, kim görecek lan? Hiçbir şey yok. Aa. Abi ben düşeceğim ha.
Üf hiç belli olmuyor. Üf üf. Hiç kapladığım bile belli olmuyor.
Hiç hiç. Hiç anasını satayım.
<laughs>
Hiç belli olur mu? Aa.
Şaka maka bir yana birisi görürse bütün herkese söyleyecek.
Ayıp ediyorsunuz. Yani boku yemiş oluyoruz birisi gördüğü zaman arkadaşlar.
Aynen. Ha bir de seni görüyorum. Hemen arkandayım.
He, bir de ben mavilere gidiyorum.
Ben de peşindeyim zaten.
Kırayım mı?
Ee, adamlar nerede? Yakında değillerse kır. Neyse.
Bak şimdi. Bak izle Prolu. Prolu izle. Hazır mısın? Alana düşüyordum ha.
Hadi.
Gördün mü? Proluk o. Bilerek yaptım onu.
Aynen aynen. Aç kapıyı arası kargo.
Bak bu da proluk. Bak şimdi seni bekleme.
Hadi hadi. Neyse.
Bak beklemedim. Bu da proluk.
Ehe aynen aynen.
Oğlum her yaptığım şeyde proluk ya. Vallahi her yaptığım şeyde bir proluk sezgileri var. Daha ne diyeyim ben ya.
Aynen aynen. Demin kendine noob diyordun.
Aynen aynen. Aynen aynen. Kanka buraya o montajı atarsın.
E, üşenirim.
Yaz oraya. Aynen aynen diyen yaz, yaz, yaz. O çıkar.
Neyse bir de bir biz kalmışız lan.
Vay anasını satayım moruklara bak sen.
Ha bir de demek ki ne adam morun base'inde. Moru kırdığına göre.
Üf. Kanka sen bu zekayla fazla yaşamazsın ha.
Burada değil.
Kanka sal bana ikisini de alayım bak. Sal bana ikisini de alayım.
Dört kişi var lan. Ne ikisi?
E sal bana. E sal bana ikisini alayım diyorum oğlum. Bir diğerlerini desene Allah Allah Allah. Hepsini alayım diyen mi oldu sana?
Yok olmadı. Doğru diyorsun.
E, o zaman artık salma kanka. Görünmezliğim. Bitti ya. Allah Allah. Siz niye kaçıyorsunuz ki? Bir de bize kaçıyorlar anasını.
<laughs> Zaten birbirlerini yiyorlar. Baksana. Üç kişi kaldı.
Bak şimdi ateş topu gücü.
Aa, yatak kırıldı.
Ateş topu be. Nasıldı?
Lütfen içime girmezsen. Yani. Lütfen. Hadi.
İkinci ateş topu.
Of, ne biçim uçtu. Lan.
Yes be.
Adam kendini mi uçurdu demin biraz da?
Yo. Bir tane ben vurdum.
Sonra
Uçtu. Ondan sonra kendisini uçurdu.
işte onu diyorum, ikinci atışı. Lan adamlar da bize atıyor.
Gel lan hayırdır lan senden korkan. Tamam oğlum ya. Ne, ne atar yapıyorsun hemen.
Hadi bir speed bridge. Hadi bir speed bridge.
Hemen yapalım.
Zaten adam tek.
O zaman rushlıyoruz kank. Bas anasını satayım. Of of of. Bende bu kill.
<laughs> Ya ne güzel ben alıyordum.
Bu kill bende. Bu kill bende. Hadi.
Neyse öteki ele.
Ci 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 ez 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 ez.
Bakayım.
Ez.
Bir dakika olmuş daha.
Oğlum tekte çıktı lan video. Kanka videonun tek partı tekte çıkması peki. Gerçi sen hiç part çıkarmaya çalışmıyorsun değil mi? O da var.
He.
<laughs> Ama tekte bir part çıkmış gibi bir şey oldu. Neyiz lan biz, makine falan mı?
Sanırım. Neyse. Tabi de yirminci bölüm bak. Bu en uzun serim. Bedwars. Yani yirminci bölüm olması güzel. Ha bir de abonem short sayesinde artıyor.
İyi.
Şu anda kaç abonem var biliyor musun? Lan gene bak karalaştı her taraf.
Kaç?
Lan şu anda her şey kapkara. Vah, bana bir şeyler oluyor sanırım. Vah.
<laughs> Kanka sen biraz içmişsin ya.
<laughs> Gözüm kararıyor. Aa. Neyse ya, şaka baka. Ya e, sadece moblar gözüküyor.
Adam geliyor, adam geliyor.
Farkında mısın ama şu anda yarı körüm. Yani
Ama adam geliyor işte. Farkında mısın?
şu anda yolu bile zor zoruna buluyorum.
Adam geliyor.
Doğru gidiyorum lan. Ben de niye çıkamıyorum diyorum. Heh, bak şu tarafa bakınca bir şey yok. Lan çok saçma. Demin bu kadar sürmemişti. Bak ya az daha düşüyordum. Lan körüm ben. E şu anda e, şu anda buradayım.
Düştün mü lan?
Aa.
<laughs> <laughs>
<laughs> Körüm lan. Ciddi ciddi körüm. Oyunda körüm. Aa, hala körleşiyorum. Demin bu kadar sürmemişti.
Ya oğlum ya birini kestim ötekini kesemedim.
<laughs> Körüm. Bakayım düzeldi sanırım. Aa, hala karalaşıyor. Umarım bu sefer düzgünce de gelebilirim. Aa, adam geliyor. Umarım kör kör yenerim. Körü körü de.
Vur la vur. Kanka altına blok koyma ben çıkamıyorum. Lan vur lan adama vur adama vur.
Puh.
Adamı be. Sal bana sal bana yapayım onu.
Lan gene ekranım karardı.
Sal bana yapayım onu.
Aa. Şu anda senin peşinden geliyorum. E, körüm. Kör kör adamlarla savaşıyorum. Kör kendi adama rekt attım. İkincisini öldüm. Zaten hasarımın çoğunluğunu fall damage'den aldım. Öldün mü sen?
Ben ölmem.
He, ölmediysen aldım.
Sıkıştırdı ama bunlar beni. Üç kalbim var. Şuraya altınları atacağım.
Umarım bu sefer körleşmem. Yoksa körü körüne giderim. Aa, gene körleşiyorum.
Şöyle bir taktik yapacağım. Şu an bu arkadaşlar galiba beni umursamıyor.
Lan. Ya düştüm ya kör kör. Ya bu ne ya cidden? Sesli sohbeti ben kapatıyorum. Heh ya. Bu ne böyle? Kör kör oynuyoruz. Tamam, video başlığı ortaya çıktı. Ee, körlükle ilgili bir şeyler bulacağım. Aa, zor zorla yürüyorum şu anda. Umarım gelebilirim. OpenGL hatası neden veriyor ya? F üç S çekiyorum ben bir. Belki işe yarar. Değil mi?
De şimdi ya.
Yok yok.
Çek çek.
Hatta kalıcı yaptı gibi F üç S. Lan gene düştüm körü körüne. Ya bak, öldükten sonra her şey düzgün.
<laughs> F üç S kalıcı mı yaptı kanka?
Doğ. Yok yok. Düzeldi. Ya bu ne ya, bu oyuna boş boş blok alıp duruyorum.
<laughs>
Ya oyunda bile kör körüne dolaşılmıyor. F beşte belki olmaz. F beşte gideceğim. Neyse boş ver. Geçti gibi.
Gerçekte belki.
Geçti sanırım.
Kanka oyun bilerek yapıyor bunu sana.
Lan. Aa.
Gerçekteki körlüğü anla diye. Gerçekte bir insan kör olursa neler çekiyor anla diye.
Şöyle bir gidebilirsem. Ha bir de evet, Skate loncasındayım. Oh be, sonunda geldim de. Ee, adamlar.
Evet arkadaşlar. Ha bir de evet eee, şey. Skate loncasına gireceğim.
Adamlar ölmüş.
Kırdım. Evet arkadaşlar bir de ben bunları kırdım bir tık. Evet arkadaşlar yine G P S'imizi açtık bir tık. Evet. Tamamdır.
Ulan ben gelene kadar adamların hepsi ölmüş lan. Yeni fark ediyorum.
Kanka şey sen kör olmayana kadar. Ama bayağı iyi körsün sen ya.
Bak yere bakınca düzeliyor.
<laughs>
Bu ne ya?
O zaman yere bak. Bra bra.
Craftrise bozmuş. Bundan sonra son oyuncu da gelecek videolar.
Harbi mi abi?
Bak şu anda yere bakarak gidiyorum. Bir de Bed X-ray oluyor. Aa, göremiyorum önümü.
İyi lan iyi.
Bana yardım et.
Kanka önleyim ben şey mi?
Alo, söyle bana.
Körlere yardım eden adam. Şey sosyal deney yapıyor kanka.
Söyle bana, düz gideceğim mi?
Ne bileyim oğlum.
Sanırım düz.
İ- Kanka düz gitme.
Aa, düz gidince öldüm.
Sağa doğru git.
<laughs> Ya körü körüne oynuyoruz oyunu.
<laughs>
Körüken alışveriş yapıyorum.
Lan bir de bir de düz giderken öldüm diyor ya.
Ee, F üç A yapsam.
Kanka gel bizim elmasa.
Yok, o da olmuyor.
Beni takip et. Gel gel beni takip et.
E, böyle mi?
Aynen gel. <laughs> Dur.
<laughs>
Gel. Bak çapraz yol.
Ee,
Gel. Gel.
buradan mı?
A- a- aferin. <laughs>
Seni falan görüyorum da.
Al bunları.
Ee, geri gitmeyi nasıl becereceğim? Aa, düzeldi. Tamamdır. <laughs>
Oğlum gözlerim yaşardı.
Ya Craftrise bozmuş lan. Lan gene kör oluyorum, olamaz. Ne basayım? Bunları bastım.
Ne basayım deyip ardından bir anda basmasına ne demeli?
Al, bitirdim. Yedim hepsini. Şunları alayım, bir set yapayım bari ya.
Hadi yürü git lan. Yallah lobi. Arabik.
Vah be. Kör olmak zormuş. Fakat kör olup e, insanları görebilmek daha değişikmiş. Canlıları görebiliyorum, blokları göremiyorum. Aa, gene kör oldum.
Bekle ben birazdan gelirim yardıma.
Şu anda seni görüyorum bir de.
Kanka sana obsidyen vereceğim.
Ha bir de o tamam düzelt.
Sen nasıl yerleştireceksin?
Ee, az çok düzeldi gibi.
Sana obsidyen verdiğinde ne yapacaksın?
Hadi cambazlar. İp üzeri.
Obsidyen verdiğinde ne yapacaksın?
Kör kör koyacağım.
Sen benim buradan yetişmiyor biliyor musun?
Ha bir de bazenleri e, düzeliyor.
Kanka adamın gittiği yeri söyleyeyim hemen. Adamın gittiği yeri söylüyorum bak.
Yani şu anda adam benim görüş mesafemde değil. Çünkü X-ray gibi görüyorum şu anda.
Bizim bir kanka gel gel. Arkana bak arkana bak arkana bak. Gelme buraya hiç gelme.
Lan
Bana biraz blok at. Şey adam şurada.
dur bir saniye, şuradan atayım.
Bize gidiyor bize gidiyor. Buradan vurur muyum? Haydi bismillah.
Al.
Çarkım zor yetiyor ama.
Lan boşluğa düştü bloklar.
Dur dur.
Aman neyse, benim gitmem gerekiyor.
Gerek yok. Bismillah.
G G.
Ay!
<laughs> Neyse körken de oyun kazandık. Lan hala körüm. Hem de burst düşme efekti benim. Güzel mi?
Güzel. Tekrar oynaya bas.
Ya kör kör oyun oynamak ne ya?
Kanka. Ta neredeki adam ateş topuyla vurdum. Ne yapıyorum lan ben?
Ulan ben de kör oluyorum. Ne yapıyorum lan ben? Neyse ya ciddiyim, bundan sonra videoları son oyuncu da atmam gerekecek böyle olursa. Oo bak sağa doğru gideceksin direkt.
Aha bizim map.
Yani sola. Sağ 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 doğru sağ.
Kanka körlüğün geçti değil mi bu map'te?
Aa düzel, yeni geldi. Çık bak. Heh, aldım. E, şu anda körüm ben.
Harbi mi ya?
Aa düzeliyor, geliyor, gidiyor falan. Eh. Neyse kör kör bed kaplığımı. Ca. Evet, kör iken Bedwars nasıl oynanmaz?
Bedwars nedir? Nasıl oynanmaz?
Şöyle.
Oğlum! Ya ben son oyuncuya geçeceğim. Bu ne ya? Kanka sen adamları çok zor kesersin. Adam hitbox yemiyor oğlum. Vuruyor ama hitbox diyorum. Knockback yemiyor oğlum. Vuruyorum vuruyorum yok. Gram hareket etmiyor. Kır lan onları.
Cici.
Vay anasını.
Cici.
Gördüm kırışını.
Öldü de birisi.
Adamlar bizi cicileyecek. Cicileyecek şimdi bizi.
Adam şu anda e, görüyorum fakat körüm ben.
Adam şimdi beni cicilerse. Bak bu. Bak. Bu knockback yemiyor bak. Bak bu şerefsiz bak.
Körüm ben, kör.
Attım onu lan. Hayır tutundu. Aa, üstünde.
Kör iken Minecraft oynamak.
Vur vur vur. Helal.
O Aa, G G.
Helal.
Kör iken adam kesiyorum. Ya bu videoya cidden bak. Düz değil mi? Ee, eh, dur. Umarım gelebilirim. Ee, Ender Chest. <laughs> Ya dünyanın en zor şeyini buldum.
Kanka gel beni takip et. Bekle.
Şuradan mı? <laughs> Görkem Minecraft Bedwars oynamak. Ee, yalnız bu bayağı pro challenge. Buradan mı? <laughs> Camı bile görüyorum.
Kanka yol yap. Yol yap.
Aynen aynen. Aa!
<laughs>
<laughs> Bu en çok eğlendiğim Bedwars videosu oldu ya. Acı çekiyorum fakat yani eğleniyorum. Bunu başaran ilk kişiyim.
Bravo.
Şimdi dındın. Bak atak organizasyonu başarılı mı?
Ha bir de düzeldi. Anca düzeldi bir de söyleyeyim.
Aa, düştüm.
Şimdi düzeldi dedim ya. Nazar değecek.
Kör Ahmet arıyoruz arkadaşlar. Kör Ahmet kayıp. Kör.
Nala.
<laughs> Mavi kurtaracağım seni sadece bir dakika. Bak şu an kurtardım. Mavi elendi karşım. Salak ya. Mavi kurtaracağım seni.
Tabi de ben sarı ile yeşile geldim. Evet sen yok.
Kanka ben ayıptır söylemesi biraz pro olduğum için şu an bizim çaprazımızdaki base'i kırmaya gidiyorum.
Ben de ayıptır söylemesi birazcık kör olduğumdan dolayı geç geldim. <laughs>
<laughs>
Birisini öldürdüm.
Of. Oy chat. Kör Ahmet bir şeyler yapmaya başlamış artık. Of. T N T jump'a gel be. Ananı satayım.
Aa, adam T N T attı bana.
Adam arkamda doğdu. Evet arkadaşlar, bugün adam arkamda nasıl doğdu onu gösteriyorum. Ya benim kadar prosu yok ama ya.
Ya.
Kanka çok proyum ya. Bu kadar pro olmamalıyım da. Yapacak bir şey yok işte. Bizim de
Lan. Attı beni.
değil mi kardeş? Ananı satayım. Oh my god.
Rejoin. Son girdiğin soyu bulamadı. Ya Craftrise bana meydan okuyor.
Vallahi de. Kanka biz son oyuncuya geçelim ya.
Son oyuncu bende tam olarak yüklü değil ki.
Ben de tam olarak yüklü değil, yükleyeceğim.
Yok yok ciddi. Şöyle yapayım. Yok ya ciddi bulamıyor. Benimiz kırılmış mıydı?
Yo.
Niye bulamıyor o zaman? Ya kör kör de oynadık Bedwars'ı.
Aa, kırılmış galiba. Yo, kırılmamış. Tek kırılmamış. Ya ben çıkıyorum. Bana ne ya? Kör kör. Bir takım arkadaşımız vardı gariban.
Hakikaten ya. Neyse o zaman bugünlük bu kadar <laughs> yeter. Kör körüne bugün Bedwars oynadık.
O da gitti.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.